Aşağıda verilen periyodik tablo kısmında bazı elementler numara ile temsil edilerek gösterilmiştir. Verilen elementlerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. Metalik özelliği en fazla olan üç numaralı elementtir. üç numara yarı metaldir, yani bordur. Bu durumda yanlış olan A seçeneği. B. dört numaralı element ametal özelliği gösterir. dört numara soygaz olduğuna göre, onlar da ametal olduğuna göre doğrudur. C. üç numaralı element dört numaralı elementten daha büyük atom numarasına. üç, dördün bir altındaki periyotta olduğuna göre üstteki hepsinden daha büyük numaralıdır. Bu ifade de. D. Elementler genel özelliklerinin benzerliğine göre renklere boyandığında bir, iki, beş numaralı elementler aynı renkte olmalı. bir metal, iki metal, beş metal. Bu durumda bu da doğru. Yanlış olan seçenek A seçeneği. K, L ve M elementlerinin bazı özellikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre bu elementlerin periyodik tablodaki yerleri aşağıdakilerden hangisinde verildiği gibi olabilir? Özelliklere bakalım. K elementi ametaldir. A şıkkında hidrojen olduğu için ametal. B'de soygazda ametal. C'de soygazda ametal. D'de yine ametal. Burada eleyeceğimiz şık yok. İkinci bilgi, L elementinin atom numarası K ve M'ye göre büyüktür. Burada L'nin en büyük, burada en büyük. Burada M'nin en büyük olduğu için C'yi eliyorum. Burada yine L'nin en büyük, eleyemiyoruz. Üçüncü bilgi, M elementi yarı metaldir. Burada yarı metal, burada ametal olduğu için eliyorum. C'yi zaten elemiştik. Burada ametal olduğu için eliyorum. Bu durumda doğru cevap A seçeneği. John Newlands'a göre elementler atom ağırlıklarına göre dizildiklerinde sekizinci element birinciye, dokuzuncu element ikinciye benziyor ve bu durum böylece devam ediyor. Bu ilişki müzik notalarındaki oktavlara benzetilmiştir. Newlands zamanında bilinen altmış iki elementi yatay olarak sıraladığı yedi grupta incelenebileceği düşünülmekteydi. Günümüzde ve Newlands'ın öne sürdüğü periyodik tablo ile ilgili olarak yorumlarından hangileri yanlıştır? Bir periyot dizilim şekli aynıdır. Baktığımızda sekizinci elementle birinci elementin periyot diziliminde aynı olduğunu. Birinci element hidrojen, sekizinci element de oksijendir. Aynı grupta olmadığı için günümüzde zaten aynı gruba, yani aynı benzer özellikte olmadığı için aynı gruba konmamıştır. Bu durumda periyot diziliminde günümüzdekine göre bir hata vardır. Farklıdır yani. E, grup dizilimleri şekli aynıdır. Hayır, zaten grupların sayılarından da bunun aynı olmayacağı belli oluyor. üç gösterilen element sayısı eşittir. Tabii ki altmış iki element olmadığı için bu da eşit değil. Hangileri yanlıştır dediği için cevap D seçeneği bir, iki, üç.
Periyodik tablonun ilk iki periyodunda bulunan elementlerin sınıflandırılması aşağıda rengi ve bulundurduğu çizgisi gösterilen şekillerle belirtilecektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde sınıflandırılmıştır? Bakalım. Metal, ametal, yarı metal, soygaz. Önce soygaza bakarsak en sonunda sekiz A olmalı. Demek ki D şıkkını eliyoruz. Bu uymuyor. Ametale bakalım. Örneğin bir A hidrojen ametalle başlar. Burada olmadığına göre bunu da eliyoruz. Ee, B ve C'ye baktığımızda doğru. Örneğin dört A'dan başlaması gerekiyor ametallerin. Burada dört A'dan başlamış, beş A'dan başlamış. Bunu da eledik. Şimdi üçü kontrol ediyorum. Metal mi buralar? Evet, metal, metal, yarı metal. Evet, ametalleri zaten kontrol etmiştik. Bu durumda doğru dizilim C seçeneği. İlk beş periyotta bulunan A grubu elementlerinin periyodik tablodaki yeri aşağıdaki periyodik tablo kısmında gösterilmiştir. Bu kısımdaki dört elementin yerleri K, L, M ve N harfleriyle belirtilmiştir. K, L, M ve N elementlerinden üç tanesinin periyot ve grup numaraları aşağıdaki grafikte gösterildiği gibidir. Bu grafik bilgisi verilmeyen, bu grafikte bilgisi verilmeyen element aşağıdakilerden hangisidir? Gruplara bakalım önce. Grup numarası A grubu olduğu biliniyor. Demek ki bir A grubu mesela K bir A grubunda, altı A grubu L altı A grubunda, ondan sonra üç A grubu N de üç A grubunda. Bu durumda M'den bahsedilmemiş. Periyodu da kontrol edelim. üçüncü periyot K üçüncü periyotta, dördüncü ve beşinci periyot L beşinci dördüncü N de beşinci periyotta. Bilim insanları yenilerini keşfettikçe çalışmalarını kolaylaştırmak için elementleri sınıflandırma yoluna gitmişlerdir. John Döbereiner, Dmitri Ivanov Mendeleev, Henry Moseley, John Newlands elementleri sınıflandıran bilim insanlarından bazılarıdır. Bu bilim insanları elementleri sınıflandırırken benzer fiziksel ve kimyasal özelliklerden faydalanmışlardır. Buna göre bu bilim insanlarının aşağıda verilen çalışmalardan hangisi elementlerin sınıflandırılmasında diğerlerinden daha önce gelmektedir? İlk çalışmayı John Döbereiner yapmıştır. Ona göre bakacağım. A. Elementlerin artan atom kütlelerine göre sınıflandırılması. Bunu birkaç tane bilim insanı yapmıştır. B. Elementlerin artan atom ağırlığına göre bu son olarak yapılan yöntem sınıflandırılması. C. Triadlar adı verilen çalışma ile sodyum, lityum, potasyum elementlerinin gruplandırılması. Bu üçlü gruplar ilk olarak oluşturulan gruplardır ve bunu John Döbereiner yapmıştır. Yani ilk çalışmayı yapan bilim insanı. Bu durumda doğru cevap C seçeneği. D'ye de bakalım. Elementlerin artan atom ağırlığına göre müzikteki oktav kavramına benzetilerek e, sınıflandırılması. Bu Döbereiner'dan sonradır. O yüzden doğru cevap C seçeneği.
Bilgi kutusu periyodik tabloda elementlerin atom numaraları soldan sağa ve yukarıdan aşağı artar. Aşağıda verilen periyodik tabloda silisyum elementinin yeri gösterilmiştir. Karbon elementinin periyodik tablodaki yeri aynı gruptaki silisyum elementinin hemen üstündedir. Silisyum elementi ile aynı periyotta bulunan klor elementinin yeri ise bu elementin sağındadır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bilgilere göre yerleştirelim. Karbon silisyumun hemen üstünde, klor da hemen sağında. Karbon elementinin atom numarası silisyum elementinden küçüktür. Daha yukarıda olduğu için küçüktür. Doğru. Klor elementinin atom numarası karbon elementine göre büyüktür. Klor üçünden en büyük olan klor zaten. Hem en sağda hem en Bu da doğru. Karbon elementi ametal, silisyum elementi ise yarı metal sınıfı. Evet, karbon ametaldir. Silisyum şöyle bir, iki, üç, dört ve bir, iki, üç olarak yarı metaldir. O yüzden bu da doğru. Doğru cevabımız bir, iki, üç D seçeneği.